Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz darbe ve işgal girişiminin üzerinden bir yıl geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla sokaklara çıkarak darbeyi engelleyen vatandaşlar, bir yıl sonra bu kez hain girişimi lanetlemek ve demokrasi şehitlerini anmak için gece boyunca sokaklardaydı.
Özcan Özsoy, Özgür Gencer.
Darbeleri susturan selalarda Türkiye genelinde 90 bin camide yeniden okundu. Başkentte ise ihanet girişiminin birinci yılı nedeniyle Ulus'taki 1. Meclis binası önünden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milli birlik yürüyüşü yapıldı. Ardından burada bir tören düzenlendi. Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından darbe girişimini anlatan görüntüler ve şehitlerin fotoğrafları teker teker meclis binasına yansıtıldı.
O gece ihanet dört bir yanda kol geziyordu. Devletin içine yuvalanmış FETÖ'cü hainler.
Burada vatandaşlara hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, FETÖ ile mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Bu millete nasıl kıydınız? Bu milleti nasıl parçaladınız? Ey FETÖ! Senin gideceğin yer var mı ya? Bu milleti parçalamak için yapmadığın iş kaldı mı? Çalmadığın kapı kaldı mı? Şimdi Pensilvanya'da 400 dönüm yeri sana tahsis ettiler. Oradan dünyayı idare ediyorsun. Darbeci soysuzlar da, onları üzerimize salanlar da bundan sonra rahat yüzü göremeyeceklerdir. Türk milleti mücadeleye alışkındır. Tarih boyunca bedelini ödemediğimiz hiçbir kazancımız olmamıştır. Zayıf düştüğümüzü sanarak bir sırtlan gibi üzerimize saldıran ama bu aslanın hala dimdik ayakta olduğunu görünce süklüm püklüm geri çekilenler de yaptıklarının bedelini ödemeye hazır olsunlar.
Erdoğan, 15 Temmuz göstermiştir ki güçlü olmak zorundayız dedi.
15 Temmuz darbesi bize göstermiştir ki devlet olarak, millet olarak da güçlü olmak zorundayız.
Eğer güçlü değilsek bize bir tek gün bile yaşama hakkı vermeyecek o kadar çok düşman pusuda bekliyor ki isimlerini tek tek saymaya kalksak çok ciddi uluslararası krizle karşılaşırız.
Törenden sonra Erdoğan sabah namazını Millet Camii'nde kıldı. Ardından da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki 15 Temmuz Şehitler Abidesi'nin açılışını yaptı.